Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içli köfte yapacağım. Bunun için malzemelerimiz üç su bardağı ince bulgurumuz var, üç yüz gram kıymamız, bir baş soğanımız ince doğradım, bir yemek kaşığı salçamız, bir tane yumurtamız, yarım çay bardağı sıvı yağımız, yarım su bardağı cevizimiz, yine iri çekilmiş, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı un. Ee, baharatlarımız da bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber. Şimdi ocağım, ocağımızın altını açıyorum. Yine burada kaynamakta olan üç su bardağı da suyumuz var. Yağımı koydum tavama. Şimdi soğanımı koydum. Pembeleşinceye kadar kavuracağım. Soğanlarımız güzel yine kavruldu. Şimdi kıymamızı koyuyoruz. Kıymamızı da yine kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, soğanımız kavruldu. Kıymamızı koyduk. Kıymamız da yine soğanımızla birlikte kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı salçamız vardı. Bunun bir tatlı kaşığını kıyma harcımın içine koyuyorum. Yine bir tatlı kaşığını da yoğururken bulgurumun içine koyacağım. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. Yine şöyle güzel bir karıştırdıktan sonra cevizimi ilave ediyorum. Yine buzluğumdan çıkardığım maydanozum vardı. Maydanozumu da ilave ediyorum. Şöyle karıştırıp sonra iç harcımı soğumaya bırakıyorum. İrmiğimizi ilave ediyoruz. Sonra suyumuzu ilave ediyoruz. İrmiğimizi ve bulgurumuzu karıştırdık. Üzerine üç su bardağı suyumuzu ilave edip streç filmle üzerini kapattık. Şimdi on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bulgurumuz, irmiğimiz ıslatmıştık. Şimdi şişti. Gördüğünüz gibi on dakika bekledi. Şimdi içine yoğurma işlemine geçiyorum. Şimdi içine bir çay bardağı unumuzu koydum. Bir yumurtamız, yine salçamız, Biber salçası, bir çay kaşığı olan baharatlarımız, tuzumuz, pul biberimiz, kimyonumuz içine koy, ilave ediyorum. Şimdi yoğurma işlemine geçiyorum arkadaşlar. Şimdi elimizi ıslatarak kenara bir miktar su aldım ben. Elimizi ıslatıp ıslatıp arada bir ıslatacağım. Evet arkadaşlar, içli köftemizi yoğurduk. Şimdi elimizi ıslatıyoruz. Yumurta büyüklüğünde elimize alıyoruz. Bir iki sıktırdıktan sonra baş parmağımızla içine oyup gördüğünüz gibi çatlamadan çok güzel bir şekilde içi oyuluyor. Bir tatlı kaşığı harcımızdan içine koyuyoruz. Yine kapatıyoruz. Evet, şeklimizi verdikten sonra içli köftelerimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, köftelerimize şekil verdik. Hazırladık. Şimdi kızarmaya hazır. Ee, tavamıza bir buçuk su bardağı kadar yağ koydum. Bol yağda kızarması gerekiyor. Şimdi yağımın kızmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi köftelerimizi kızartıyoruz. Evet arkadaşlar, içli köftelerimiz servise hazır. Herkese afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayalım.